Kapıyı kapat.
Dün gece bana ne yaptın? Dün gece bana ne yaptın cadı?
İlaçlarla ilgili terslik olabilirmiş. Ben sizi gerçekten doğru mu anlıyorum? Siz kimsiniz de benim işime karışıyorsunuz? Haddinizi bilin. Karşınızda profesör var sizin.
Amacım işinize karışmak değil. Ama bu ilaçların ona iyi gelmediğini görüyorsunuz. Ya belki başka bir tedaviye.
İsterseniz diplomamı vereyim, tedavisini de siz yapın.
Cemre ne oluyor kızım?
Lütfen hanımefendiyi dışarı çıkarın. Bundan sonra hastamla ilgilenirken kendisini ayağımın altında istemiyorum.
Duydun mu doktor beyi?
Duydum. Gayet iyi duydum.
Ay sinirim bozuldu. Otel odasında kürtaj fantezi. Sen gerçekten değişik bir modelsin.
Sen bana bir şey yaptın. Ben hepsini hatırlıyorum. Hem benim kimliğim bile ortada yok.
Ah dur unuttum. Söylemeyi unuttum. Odada düşürmüşsün. Operasyon sırasında yaşın tutuyor mu diye baktıysak demek.
Gül sen gül. Gül. Sen bana ne yaptığını itiraf etmeyeceksin. Ama her ne yaptıysan yap. Yap. Senin yaptığın vız gelir tırıs gider, anlıyor musun? En son ben güleceğim ama. Hatta ne zaman güleceğim biliyor musun? Kocana müjdeyi verirken güleceğim. Beni nasıl oyaladığını da, dün gece neler yaptığını da kocana anlatırken senin gibi böyle kah kah güleceğim ben. Ben artık senin keyfini falan bekleyemeyeceğim. O babalık testinin sonucunu al.
Al. Al işte. Babalık testinin sonucu. Evet. Karnında oğlumun bebeği. Ve sen artık başımın tacısın. Güzel gelinim benim.
Oh, oh.
Aşık olduk ha? Aşık olduk. Dün gece ne yaptığını farkında mısın sen?
Evet, ikimizi de kurtardım. Yani tam kabul. Daha çok kendimi kurtardım.
Annem dün geceden beri namusumu nasıl kurtaracağını şaşırdı. Haberin var mı senin?
Senin dün gece de haberin var mı? Biz dün gece basıldık Cemre. Basıldık. Ve gerçeği söylemek dışında tek bir şansım vardı. Ben de şansımı kullandım. Kabul et. Dün geceyi açıklamak için aşktan daha güzel bir yalan olamazdı. Değil mi?
Bu gerçekten benim mi?
O daha ne ki tatlım? Ceren Karaçay olduktan sonra o boynundaki pırıltı güneş ışıltısı kadar sıradan gelecek sana. <laughs>
Yani o zaman biz bugün bombayı patlatıyoruz. Benim artık sabrım falan kalmadı. Ben bekleyemeyeceğim daha fazla. Bugün ikimiz birlikte gidelim, çıkalım Cenk'in karşısına söyleyelim o zaman, olur mu?
Ben de senin gibi düşünüyorum. Ben de senin gibi düşünüyorum ama küçük bir sorunumuz var.
Şaka gibi. Hayatımın ilk çiçeği.
İlk öpücüğü de benden geldi sanırım.
Gerizekalı. Ne yapacağız şimdi? Burada böyle ergen ergen aşk oyunu mu oynayacağız?
Yani ergen kısmını atarsak aşk, oyun pek fena gelmiyor kulağa, değil mi?
Gülle de mum dikiyorsun oyununa. Ama ben sana anlatamıyorum galiba. Annem çıldırmış diyorum, çıldırmış.
Klasik kız annesi işte. Ben alışkınım, merak etme sen.
Sen alışkınsın. Ama biz alışık değiliz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.